Merhaba arkadaşlar. Hemen her şeyi anlatmaya çalışıyorum burada. Yine dün ve ondan önceki gün başımdan birkaç şey geçti. Önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden dedim anlatayım. Hem yine arşivde dursun hem de birilerinin işine yarayabilir diye tecrübelerimi paylaşayım. Epey zamandır bir işte kan değerlerime baktırayım. İşte kolesterol, şunu görüyorsunuz, bilmiyorum görünüyor mu? Bu arkadaştan dolayı işte karaciğerde yağlanma, vitaminlerde bir sıkıntı var mı diye kan tahlili yaptırayım diyordum. Bu arada bu işlemi sağlık ocaklarında yaptırabiliyorsunuz ücretsiz. Sonrasında da şey diyordum, bizim Ozan'ın ablası Ezgi abla kardiyolog. Bir de ona görünürüm hani kalbimde bir sıkıntı var mı diye. Çünkü bizim yaşlarımız biraz şey, ne diyorlar ona? Riskli yaşlar. Bizim Mehmet tansiyon şikayetiyle gitti doktora. O da yine Ezgi ablaya gitti işte. İşte tansiyon rahatsızlığı çıktı. İşte ufak tefek bazı sıkıntılar çıktı. Böyle olunca ben de dedim ki elimi çabuk tutturayım, çabuk tutayım. Mehmet'in de teşviğiyle, çünkü ben korkuyorum bu doktor işlerinden, kan tahlili verdim. Oradan da Ezgi ablanın yanına gittim. Kan tahlillerinde hiçbir şey çıkmadı. Gayet iyi bütün değerler. İşte Ezgi abla da kalbime baktı. Bakarken şey dedi, ya bir yeri göremiyorum, emin olamadım dedi. Sana şey yapalım. Ağızdan girip bakalım. Tabii böyle deyince benim aklım kafamdan çıktı. Dedim bir sıkıntı mı var abla? Yok dedi, bakalım ondan sonra konuşuruz. Ertesi gün işte saat 16 gibi muayene etti beni. Ertesi gün saat 11'e randevu verdi ki gelirsin bakarız sana. Tabii ben eve geldim. Elim ayağım tutmuyor. Bütün ayarlarım kaçtı. Lan dedim hiçbir şey yoktu yani daha. Şöyle söyleyeyim, insan psikolojisi gerçekten enteresan. Bir saat önce hiçbir şeyim yoktu. Taş gibiydim. Bir saat sonra kaburgalarım ağrıyor, kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor. Tabii bayağı da bir şeyim düştü, motivasyonum da boka sardı. Geldim eve, baktım direkt Google'dan nasıl yapılıyor ıvır zıvır. Videolarını izlemedim. İşlemin adını sordum, söylemedi bana. Dedi ki boş ver ne yapacaksın dedi. Sen gelirsin yani hallederiz. Basit bir şey zaten dedi. 5 dakika sürüyor. İyi dedim abla, baktım sağdan soldan. Bildiğin ağızdan hortum sokuyorlar. Tabii ağızdan hortum sokulması böyle düşününce çok şey zor ve garip. En azından ben de öyle. Ben pimpirikliyim biraz. Nasıl oluyor işte, acıyor mu? Kusuyor musun? Salya sümük mü oluyor? Ne oluyor yani?
Neyse cesaretimi topladım. Hatta şeyi de ciddi ciddi düşündüm. Hiç dedim gidip de o şeye girmeyeyim sıkıntıya. Anasını satayım ne olacaksa olsun. Burada da bir parantez açayım. Bazı videolarda da dile getiriyorum. Ben hep sürekli hastane var burada. Tıp Fakültesi Hastanesi. Onun çevresinde yürüyorum bilerek ki oradaki insanları görüp ne dertleri var insanların. Yani bizim saçma sapan şımarıklıklarımız oluyor zaman zaman. Millet ne hastalıklarla uğraşıyor. Küçük bebekler ne sıkıntıları var falan. Güya psikolojik olarak çevremde olacak rahatsızlıklara ya da kendimde olacak rahatsızlıklara kendimi güya hazırlıyorum. Ama öyle olmuyor tabii. Aynı şey gibi. Cengiz Ünder'in Roma'da attığı golü ben de atarım diyen bir tip çıktı sahaya. Ayakta bile duramadı. Çünkü öyle olmuyor işler. Neyse gittim. İşlemin adı T, yani TEE, şimdi uzun adını unuttum. T diye geçiyor. Hiç Google'da bu arada hiçbir şey aratmayın arkadaşlar. Özellikle sağlıkla ilgili çoğu şey abartılı, kullanıcıların şey gibi, erkekler beni daha iyi anlayacaktır. Sünnet olan erkeğin sünnet olmayanlara yaptığı şov gibi aslında çoğu şey. Sağlıkla ilgili durum. Ve ben bunu birkaç kere tecrübe etmeme rağmen yine o gaflette bulunup Google'a yazdım. Hiç yazmamak lazım. Bu videoyu çekmemdeki amaç da şu. Ben size gerçekten ne olduğunu söyleyeceğim. Hiçbir şey olmuyor öncelikle onu söyleyeyim. Endişelenmeyin. Bir damar yolu açıyorlar. Şeyden dolayı işte bir sakinleştirici verme durumu olursa oradan veriyorlar muhtemelen. Ağzınıza bir tane şey takıyorsunuz. Ağızlık. Çünkü boruyu ısırırsınız diğer türlü. Bir de boğazınıza fıs fıs sıkıyorlar. Bu dişçilerde var ya, uyuşturuyor şeyi. Ne derler? Ağzı. Onun gibi bir fıs fıs. Belki bir tık farklı olabilir. Şeyden farklı olabilir. Onu okuduydum. Ya da serumla mı yapıyorlar? Ondan emin değilim. Bu öğürme hissini, kusma hissini engellemek için. Çünkü yutturuyor sana. Diyor ki sıkıyor sıkıyor mesela. Zaten ağzın şey oluyor. Boğazın böyle bildiğin beton. Bir de yutturuyor. Yani o hem boruyu daha dipleri şey yapıyordur, uyuşturuyordur. Hem de dedim yani ben kendi yorumum o öğürme hissini falan engelleyecek bir zavazingo da olabilir içinde. Neyse işte o abla hortum, ben şey yaptım bu arada, böyle yan yatırıyorlar sizi, kalbini ultrasonuna baktıran olduysa böyle yatıyorsun. Bu arada bu alet şöyle bir alet. Bildiğin ultrason aleti. Ultrason aletinde var ya şey prop, çubuk tutuyor elinde. Onu böyle gezdirerek bakıyor kalbine. Tabi arada bayağı bir mesafe var. O diğer yöntemde de kalbe daha yaklaşıyor. Çünkü borudan yaklaşıyor ya. Yine aynı ekrandan bakıyor ama tabii çok daha net, çok daha detay görebiliyorlar.
Neyse ağzından içeri diyor ki yut. Ulan yut da kardeşim, o yutulur mu derken o dedi süper. Daha 3-4 saniye geçmeden Ezgi abla şey dedi. Ya gördüm ben göreceğimi. Aslında şu anda çıkarız şeyden ama yani işlemin kısalığını anlatmak için söylüyorum. Tabii herkes de böyle olacak diye bir kaydı da yok. Girmişken dedi şey yapalım. Başka parametrelere de bakalım. Baktılar. Neyse çok şükür hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yani öyle detaya girmeyeceğim. Bir şey olmadı yani. Sağlammışım, yaşayacağım. Dilini diyor şey yap. Dilin üstünden kaydıracağım hortumu. Sonra bekleyeceğim ben seni, sıkıntı değil. Yutkun. Zaten gözlerimi kapatmıştım. Ağzımda da his yok. O ara yutmuşum onu. Hiç farkında bile değilim. Yani hiç düşündüğünüz gibi zor bir şey değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ondan sonra ama şey var. Tabii hissediyorsunuz. Sıfır acı, sıfır öğürme, sıfır bulantı. Hiç benim hep endişelerim oydu. Hiç, hiç sıfır yani. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz ama tabii soktuğu için hortumun şey hissiyatı var. İçeride bir şey olduğunu anlıyorsunuz ama öyle bir yemek borusuna değdiği zaman da böyle huylanma, öyle hiçbir şey yok. Zaten uyuşmuş dediğim gibi her yer. Ondan sonra şey işte baktı baktı baktı. Toplasan 10 dakika sürmemiştir. 5 dakika falan sürmüştür muhtemelen. Çünkü orada biliyorsunuz Albert amcamızın şeyleri çıkıyor karşımıza. Zaman izafidir. Zaman geçmiyor, duruyor orada. Yani saatte ben 5 dakika 10 dakika ölçtüm ama bayağı bir zaman bana sorarsanız. Şöyle ben gözlerimi kapattım. Bir ara gözümü açtım. Abla elinde şey, böyle ucunda şey var. Böyle bir şeyler çeviriyor. Herhalde o içerideki zavazingoyu hareket ettiriyor. Çıkartırken de çekip çıkartıyor yani. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sadece tek sıkıntı şey oldu bende. O uyuşmanın etkisi geçince boğazım biraz ağırdı. Çünkü muhtemelen tahriş ediyor o içerileri. O da şöyle bir ağrı. Yutkunurken hatta kaba kulağa ben benzettim. İşte beyin abi çok şerefsiz. Ben kaba kulak kulalı belki de oldu. 30 sene olmuştur yani. Yani 30 olmasa böyle bir 25'i garanti. Bildiğin onu hissettim yani. Şey yutkunurken böyle tak diye şey oluyor, ağrıyor falan. Neyse. Bir o var. Ona da şöyle diyorsunuz. Lan arkadaş boruyu yutmuş adamım. Hep ağrısa ne olur bu saatten sonra. Tabii inşallah şey olur. Ne derler? Bu işlemi yaptıran herkes de kimse de problem çıkmaz. Öyle söyleyeyim. Çünkü sağlık çok şey. Kıymetli. Bir de farkında olmuyorsunuz kıymetinin. O çok garip bir duygu. Yani insan kadar gerizekalı bir hayvan ben hayatımda görmedim. Zaman zaman da dile getiriyorum.
Böyle uzun lafın kısası, bu işlemden korkmayın. Benim de korkak bir insan olmasın. Ben ki hiç etkilenmedim, korkmadım. Kimse korkmaz. Bu arada şey söyleyeyim. 2 saat sonra yemek yiyebilirsin dediler bana ama ben 1 saat sonra çorba içtim. Çünkü geçti şeydeki hissiyat, boğazımdaki, gayet de içebildim. Aç karınla gitmek lazım. Bunu sakın unutmayın. Aç karınla gitmek lazım. Başka da bir nanesi yok. Yani öyle hortum mortum hiç tutup da o işlemlerin videosunu izlemeyin. Hiç anlatılanlar gibi de değil. Hiçbir şey olmuyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.